Merhaba değerli ruh dostum. Bu kanalda tarotun bambaşka bir yönünü deneyimlemek üzeresin. Açılımlarımız niyetle uyumlanmak ve dilediğimizi hayatımıza çekmek için bir rehberlik sunuyor. Şimdi derin bir nefes alın, gözlerinizi kapatın ve niyetinizi kalbinizde hissedin. Enerjiyi fark etmek değişimin ilk adımıdır. Gerçeklik önce zihinle, sonra inançla ve en sonunda cesaretle şekillenir. Niyetlerimizin gerçekliğe dönüşmesini manifestleyerek açılıma başlayalım. Yalnız unutmayalım ki manifest etmek sadece istemek değil, uyumlanmak ve adım atmaktır. Aklımızdaki kişi bizimle ilgili gerçekte ne niyet taşıyor diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Benimle ilgili gerçek niyeti nedir? Bütün ilişki tipleri için geçerli. Hali hazırdaki ilişkiniz olabilir. Hiç başlamamış ilişkiniz olabilir. Ayrıldığınız kişiyle olan ilişkiniz olabilir. Ruh eşleri. Bir ruh ailesi üyesiyle karşı karşıyayım dedi ilk kartımız. Devam edelim. Benimle ilgili gerçek niyeti nedir? Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle karşınızdaki kişi sizinle ruh eşi bağlantısını hissediyor. Bunu kendi kendine anlamlandıramıyor olsa bile aranızdaki ruhsal bağlantının gayet farkında, gayet bilincinde. Siz onun gözünde çok yüksek bir değere sahipsiniz. Hatta size bu bakışı onu zaman zaman eli kolu bağlı hale bile getiriyor olabilir. Yani siz kendi öz değerinizde belki statü, belki meslek olarak, belki maddi olarak ondan daha kaliteli bir hayata sahip olabilirsiniz. Statücü ondan daha yüksek olabilirsiniz. Yani siz onun karşısında bir imparatoriçe enerjisindeyken, bolluk, bereket, verimlilik enerjisi içerisindeyken o bir şövalye, bir asker gibi düşünün. Bu enerjilerde karşınızda. Evet, sizinle ilgili yer mekan değişikliği yapmak istiyor. Sizinle ilgili Tez canlı, hızlıca hareket etmek istiyor. Ancak bunları isterken eli kolu da bağlanmış, ne yapacağını bilemez, önünü de göremez halde. Şimdi diğer destemizden de destekleyelim. Bakın para, istikrar, tutarlılık, sahiplenme, bütün bu duygular onda uyanıyor. Evet ve yardım görme. Şimdi onun gözünde çok yüksek bir dişil enerjisiniz. Verimlilik, maddiyat belki kariyerce üstünlük, bütün bunlar sizde var. Sizi aslında bir noktada hem şanslı olarak görüyor hem de sizin o verimli yanınızı gördüğünde bu ondaki sevgi ve tutku duygusunun artmasına, sizi sahiplenme isteğinin artmasına sebep oluyor. Ancak kılıç sekizlisiyle ne yapacağını bilemez halde olması, bir şeyleri öğrenme, bir şeyleri fark etme aşamasında, size daha doğrusu nasıl yetebileceğini görme ve fark etme aşamasında eli kolu bağlanmış hissediyor. Adım atmak istiyor, evet, sizinle ilgili yer mekan değiştirmek istiyor, belki statü değiştirmek istiyor. Hani sizin statünüze, burada aslında bir statü problemi var yani. Şu da olabilir. Hani sadece maddiyat olarak düşünmeyin. Burada taraflardan birisi evli de olabilir. Hani böyle bir statüye de ihtiyaç duyulabilir. Çünkü hani evli bir kişiyle sen sağlam temelli bir ilişki kuramazsın. Veya işte o an onunla aynı çatı altında olsan bile bir dayanağının olmadığını hissedersin. Yani ruhen belki gönülden bir bağlantı olur evet, ama hani maddiyatta gösterebileceğin işte bu benim eşim diyemezsin, örnek veriyorum. Böyle bir statü eksikliği de olabilir. Hani taraflardan birinin böyle bir sorunu da olabilir. Bununla ilgili aslında bazı şeyleri de aşmaya çalışıyor kendi kafasında. Yani belki de bunu kabul ederek yeni bir hayat çizmeye çalışıyor size. Gerçekteki niyetinde bu var. Peki devam edelim. Yoksa çok kıymetlisiniz yani. O benim ruh eşim diyor. O benim imparatoriçem diyor. Daha ne desin bu insan? Ama burada bir statü problemi var. Evet, kalbimi dinliyorum. Kendi iç sesine kulak vermiş durumda şu an sizinle ilgili. Ne yapmak istediğini, sizinle ilgili ne karara varmak istediğini kendi iç sesini dinleyerek vermeye çalışıyor. Ne yapmak istediğine karar vermeye çalışıyor aklınızdaki kişi.
Devam edelim. Değnek konusu. Yani burada büyük bir stres altında karşınızdaki kişi. Geçmiş günlere büyük bir özlemi var. Sizinle geçirdiği anılara büyük bir özlemi var. Yine ruh eşi kartıdır aslında kupa altılısı. Size karşı o ruh eşi bağlantısını hissediyor. Evet, sizinle ilgili harekete geçmek, bir şeyleri aktif etmek, hayatına yön vermek istiyor. Yine burada sizinle ilgili aslında cesur kararlar almak istiyor, mücadele etmek istiyor, uğraşmak istiyor. Sizinle ilgili niyetinde, isteğinde bunlar var. Ama bir yorulmuşluk enerjisi, bir tükenmişlik, kalp yorgunluğu da var. Atan kartımıza bakalım. Güç, dostluklar, yardımlaşma, zenginlik, bereket. Evet, o güce ihtiyacı var. Şu an sizin karşınızda veya size karşı, ilişkiye karşı sorumluluk alma konusunda bu kişinin güce ve maddiyata ihtiyacı var gibi görünüyor. Kupa altılısıyla aşk, cinsellik, sihrinizi kullanmak, yaptığınız işten keyif almak. Özlüyor dedim ya, sizinle geçirdiği güzel zamanları özlüyor bu kişi, düşünüyor. Birlikte geçirdiğiniz zamanları düşünüyor. Bütün bunların etkisi altında ve bunları düşünürken aynı zamanda sizi özlüyor. Evet, Kılıç Şövalyesiyle sizin için mücadele etmek niyetinde bu kişi, sizin için uğraşmak niyetinde, bu ilişkiyi büyütmek niyetinde, yoktan var etmeyi seçiyor bu kişi. Yani o benim ruh eşim, o benim bereketim, o benim verimli yanım, o benim özlediğim kişi. Ben onunla güç buluyorum, ben ondan güç alıyorum, onu seviyorum, tensel anlamda onu istiyorum. Yalnız onunla ilgili bir eli kolu bağlanmışlık durumum var. Bununla ilgili fark etmem gereken şeyler var. Birilerinden rehberlik almam gerekiyor. Birilerinin bana yardım etmesi gerekiyor. Bu yeni hayatı oluşturabilmem için bir şekilde kendimi bir üst seviyeye çıkarmam gerekiyor ve bunu yaparken de kalbimi dinliyorum diyor. Peki soralım. Bütün bunlar olurken niyetinde, isteğinde siz varken peki bu kişi ne yapacak? En net şekilde ne yapacaksın? Niyetin bu, isteğin bu. Ruh eşim diyorsun, özlüyorsun, istiyorsun, kıymet veriyorsun. Peki ne yapacaksın? Adalet, Asa Kraliçesi, Kuponuz. Şimdi arkadaşlar açılımın başında söylemiştim. Burada bir statüye ihtiyaç var diye. Eğer burada üçlü bir ilişki varsa, taraflardan biri evliyse, siz veya karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi evliyse öncelikle hukuki anlamda bu sorunu ortadan kaldıracak. Niçin? Çünkü bu kişi size sadık. Bu kişi size bağlı. Bu kişi sizi istiyor. Sizinle huzurlu bir aile hayatı kurabileceğini düşünüyor. Bakın kupa onlusunda da var huzurlu aile hayatı. Asa kraliçesinde de aslında o huzurlu aile hayatına verebilecek bir kadın figürü var. Burada eğer üçlü bir ilişki içerisindeyseniz aklınızdaki kişi adaletle ilgili, hukukla ilgili aileyi seven, güvenilir, duygusal, sadık. Evet, bu adaletle ilgili, hukukla ilgili sorunları çözecek ve size gelecek. Çünkü bu ondan o karamsar gözyaşlarına sebep oluyor. Bakın arkadaşlar, ruhsal bir çöküntü yaşıyor. O sizde istediği o hayatı bulamadığında, ona ulaşamadığında o ayın karanlık yüzünü yaşıyor resmen. Ve bir yol bulacak. Bir yerde hata yaptığını fark edecek. İşte belki hiç adım atmıyordu bu konuyla ilgili, belki hiç harekete geçmiyordu bu konuyla ilgili, belki erteliyordu sizinle bir arada olmakla ilgili. Yani niyetinde evet siz varsınız, isteğinde evet siz varsınız ama bununla ilgili belki bir şey yapmıyordu. Bununla ilgili artık sorumluluk alacak, hatalarını tekrar etmeyecek gibi görünüyor. Yeni bir yol arayacak, bir değişime girecek aklınızdaki kişi. Eğer üçlü bir ilişki yoksa, ayrıldıysanız bu kişiyle veya şu an süregelen bir ilişkiniz var ama bir üst aşamaya çıkmıyorsa da yine o sorumluluğu alacak. Çünkü duygusal olarak size sadık bir kişi var burada. Sizden ayrı kaldığında, sizinle birlikte olamadığında veya yaşayamadığında onu karamsar duygulara itiyor bu durum. Ve bunu o kupa onlusundaki mutlu aile enerjisini yaşayabilmek için kendini değiştirip dönüştürmek niyetinde aklınızdaki kişi. Ve bakın son kartımız tutkuyla yanıyorum diyor. Müthiş de bir tutku hissediyor size karşı. Hani sadece burada sevgi olarak düşünmeyin aklınızdaki kişiyi. Sadece seviyor mu? İşte seviyorsa yapar diye düşünmeyin. Bu kişi aynı zamanda size karşı büyük bir çekim hissediyor. Tensel çekim, tutkusu var, arzusu var size karşı. Sevgi artı tutku. Yani çok güçlü buradaki duygular.
Ve bu noktada size ulaşmak için, hedefinde siz varsınız çünkü size varmak için kendini değiştirip dönüştüreceğini de söylüyor. Size sadakatle, güvenle adım atacağını söylüyor. Niyetinde siz varsınız. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.